At day and night. Day and night.
Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir oyuna başlıyoruz. Gördüğünüz gibi Hawken bu oyunun ismi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben biraz geliştim. 10. level oldum. Yani bir günde 10. level olunuyorsa yani 10 günde 100 level olursunuz arkadaşlar. Yani bu robotları veriyor girişte. Bunlar deneme sürümü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, play yapalım. Burada any mod var. Bu bütün modları oynadım. Team Deathmatch, Missile Assault, bunu oynamadım. Bunu oynadım. Bunda game yok ediyorsunuz filan işte. Bu da herkese teksiniz. Yani herkes tek. Şunları hiç bilmiyorum valla. Ben şey yaptım. Bunlardan oynamadım. Evet arkadaşlar, hemen başlatalım. Burada quit diyor. Evet arkadaşlar. Buradan şimdi ve arkadaşlar geçen bölümdeki komut bloğu serisindeki bölümde yaptığım montajı beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir şey yapamadı ya. Hadi. Hadi bir yer bul. Evet, gördüğünüz gibi deploy 10 yazıyor. 10 saniye sayıyor. Evet arkadaşlar, hemen başlayacağız. Mesela burada bayağı bir map var. Bu frontline. Bu map'i seviyorum arkadaşlar. Baya güzel bir de giriş ekranı falan. Oyunun giriş ekranı. Şimdi yükleniyor. Yanıt vermedi. Ve hadi yükle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz kasıyor. Benim bilgisayarım kötü olduğu için. Evet, düzeldi arkadaşlar. Ben Assault olmayı tercih ediyorum. Rocket'ı da alıyorum. Burada her öldüğünüzde değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada itemlar var. Her şey hazır. Çok güzel bir şey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, önce ana şeylerden başlayayım. WASD yine her oyundaki gibi. Sonra ok tuşlarıyla mesela sağ tuşla bu taramalı yapılıyor arkadaşlar. Sol tuşla da bu füze.
Orta tuşla şey füzesi, bir şey füzesi bilmiyorum. Az sonra başka özelliklere de geleceğim. Space'ten hover yapıyor. Şurada benzin düşüyor gördüğünüz gibi. O benzinden harcayarak. Sonra shift ve şey yapıyor arkadaşlar. Yerde hover. Ya çok gerçekçi, şuna baksanıza ya. Çok güzel arkadaşlar şu anda. C ile dur biraz canım azalması lazım. C'ye basıyoruz, basılı tutuyoruz daha doğrusu. Ve robotumuz böyle oluyor. Ve düzeliyoruz. Evet arkadaşlar. Nerede bu takımlar? Hiç kimse yok, lanet olsun. Gördüğünüz gibi oraya taret yerleştirmiş arkadaşlar. Ben tuşlara 2 2 2 1 tıklamayı tercih ediyorum. Öbür robotlardaki şeyler de güzel. Bugün belki robot alırım arkadaşlar. O evet, adamımız geldi arkadaşlar. Onu keselim. Adam kesti. Önündeki adam kesti arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bir yere pustuğunuzda şu 1'e tıklayarak bunu yerleştiriyorsunuz ve çok gerçekçi bir şekilde şey oluyor. O da bize yardım ediyor. Biraz düzelelim. Arkadaşlar mesela şurada mesela 3'e tıkladım arkadaşlar. Bu koruma açtı. Bu korumanın içinden geçersek burada savunmasız kalıyoruz. O adam bunun içine girerse de o bize vurabiliyor arkadaşlar. Mesela arkadaşlar durun. Bakın şurada hemen mesela nişanlayıcının yanlarında arkadaşlar kırmızılar birikiyor ya ateş ettikçe. Evet, öldük. Ya mutlu musun yani? Mutlu musun yani? Ha, şu ekranı göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine şey yapılıyor. Mesela bu sefer roket oluyor. Bu biraz ağır bir şey. Buradan şöyle roket atıyor. Buradan da mesela bu roketlenebiliyor. Bu da kaçlı füze bu. Kaçlı füze bilmiyorum.
Bayağı 5-6'lı füze ya. Mesela arkadaşlar. Mesela böyle ısındı ya. Evet, bunu onda gösteremiyorum. Bunda korunmak için bir şey var arkadaşlar. Bunda daha az hasar yiyorsunuz. Ve öldük. Başka robotlarınkini göstermeyeceğim arkadaşlar. Şimdi Assault'un şeyini göstereceğim arkadaşlar. Bu emotlar bilmiyorum ne işe yaradığını. Mesela arkadaşlar siz vururken şu kırmızı çıkan şeyler mesela hadi sonuna kadar gelsin. Böyle uyarı veriyor. Sonunda silahlarınız kapanıyor ısındığı için. Bu kendisi düzeliyor bir süre sonra. Ama mesela çok ihtiyacınız varsa, çok hızlı olmanız gerekiyorsa bu robotu sadece Assault'ta şey yapıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Mesela böyle ısın diye F'ye basıyorsunuz ve soğuyorsunuz arkadaşlar direkt. Hover yapalım biraz. Biraz oynayacağım sonra şey kendinizi keşfetmesi için. Bu arada bu Steam'de de var. Kendi sitesinden de indirebiliyorsunuz. Hawken. Şimdi doğru düzgün oynayalım arkadaşlar. Adamlar nerede ya? Öldük. Çok güçlü bu. Arkadaşlar özel robot almış kendisine arkadaşlar. Ben de bu bölümde inşallah özel robot açılışı yapacağım arkadaşlar. Hadi ya şunları indirelim. Şu da çok güzel arkadaşlar. Ben hepsini göstereyim en iyisi. Bunun şöyle bir şey var. Bu taramalı atmıyor. Böyle lazer şeyi atıyor. Lazer atıyor. Yavaş bir şekilde. Bunun face'ini bilmiyorum. Bir şey için. Mesela arkadaşlar bir silah daha göstereceğim. Mesela hem kendinize can istiyorsunuz hem de ona can veriyorsunuz. Öldük. Hem ona can veriyorsunuz hem de kendiniz can alıyorsunuz ama bazen işe yaramıyor biliyor arkadaşlar. Şey yapacağım arkadaşlar. Predator. Ha, bu arkadaşlar. Bunu da hemen göstereceğim. Bu şey yapıyor arkadaşlar. Mermi atıyor.
Bu ne ya? Bunu da bilmiyorum. Bu böyle bir şey atıyor arkadaşlar ve çok gerçekçi. Evet, diğerlerini gösteremeyecek galiba. Defeat diyor mesela. Yani yenildik 45'e 46 arkadaşlar. Keşke yenilmeseydik. Daha fazla para gelirdi ama belki de açamam. Evet, böyle bir ekran gösteriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, hala olmadı. 9000'e falan hemen onları da göstereyim arkadaşlar. Ama gösteremem şimdi. Hemen başka bir oyun şeyine gireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, leave match yapıyoruz. Yes diyoruz. Ya, grafikleri o kadar gerçekçi ki arkadaşlar, çok güzel yani. Baya güzel, oynamanızı baya tavsiye ediyorum. Evet, yüklenmesini bekliyoruz. Her girişte şey yapıyor arkadaşlar. Sign in account yapıyor. Ha, önce kaydoluyorsunuz arkadaşlar. Bir şeye, Mars mıydı işte, öyle bir şeye, siteye kaydoluyorsunuz. Oradaki hesabınız buraya geçiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir oyun daha şey yapalım. Önce şu markettekileri göstereyim arkadaşlar. Burada bir sürü şey var. Buradan match. Match. Bu bende olan. Öbürleri deneme sürümüydü. Ben şey alacağım arkadaşlar. Şunu alacağım arkadaşlar. Zaten hepsi 3 10.000 falan. Benim 8600. 10.000'i bugün tamamlarsak, ama bu video biraz uzun sürebilir. O yüzden tamamlayabilirim. Tamamlayamayabilirim. Evet, bu sefer şu modu göstereceğim. Bu mod çok güzel mi? Yok, bu modu göstermeyeceğim arkadaşlar. Hiç oynamadığım modu göstereceğim arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Burada bunların boost'u da var. Bunda boost var. Bir de XP'de boost var. Evet, hadi. Dolmasını bekliyoruz arkadaşlar. Hiç şey yoksa arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bekliyoruz ama çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Ne istiyoruz? Başka bir mod oynayalım arkadaşlar. Yine bunu mu oynasak? Evet arkadaşlar, bunu oynayalım. Daha az önce bunu oynadım ama çok beğendim. İnşallah açılırsa. Hepsinin silahlarını geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hadi. Bunda da çıkmadı. Demek ki bir şey çıkmayacak arkadaşlar. Yine Team Deathmatch göstermek istiyorum ama gösteremeyeceğim artık büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar. Evet, deploy. Yine frontline arkadaşlar map. Yükleniyor şu anda arkadaşlar. Evet, yüklendi arkadaşlar. Burada biraz kalıyor benimki. Benimkinde bayağı bir oyun olduğu için biraz şey. Bu sefer güzelce oynayacağım arkadaşlar.
Öleceğim, öleceğim. Evet, öldüm arkadaşlar. Söylediğim gibi. Bu olacağım bu sefer. Bir adam bulalım. Şu adamdan. Hay ben senin gibi adamım. Bu hangi robot? Ha, şeymiş arkadaşlar, Predator'mış. O zaman Assault olarak devam edelim arkadaşlar. Bu sefer pusacağım arkadaşlar. O 30 saniye kalmış. Hiç pusamayacağım valla. Ben direkt 18'e 25, bu ne ya? Abi bu ne ya? Evet, defeat olacak arkadaşlar. Bu bölümde alamayacağım galiba. Bir dahaki bölüme açarım büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iyi oyunlar.